Evet arkadaşlar, yapmış olduğum hobi bahçesini göstermek istiyorum. İlk önce buraya böyle 4 tane kazık çaktım. Yanlardan da destekledim. Üstüne de böyle güneş görmesin diye her yerde bulacağınız delikli, rüzgarın gücünü azaltıyor ve bitkilerimin, çileklerin falan yanmasını engelliyor. İlk başta bunu yapmamıştım ve gerçekten yanmıştı ve kurumuştu, nemli de kalmamıştı. Şöyle göstereyim bitkileri. Gördüğünüz gibi verim aldım. Çok şükür. Şurada çeri domatesi var. Aloe vera bitkisi. Yararlı olduğu için büyütüyorum. Biber, çileklerimiz. Çileklerimiz gördüğünüz gibi verim ver, meyvesini falan verdi. Bu çileklerimi şeye benzetiyorum aynı. Hani gülümseyen bir çocuk olur da yanakları al al olur ya. Aynı bunlar da bana böyle gülümsüyor. Ben onları gülümsetebildim yani. İyi baktım. Öyle düşünüyorum. Ve onlar da çiçek açtı. Ondan sonra meyve verdi. Sevgisini gösterdi daha doğrusu. Artık şöyle şurada da gördüğünüz gibi hemence meyve vermeye hazırlanmış, daha vermek istiyor. Ondan sonra burada gördüğünüz domates fidelerimiz. Onları daha yeni diktim. Bu gördüğünüz kabak. Sırık domateslerimiz var. Şöyle göstereyim. Onlar daha çabuk büyüdü. Şöyle büyüdü yani, hani meyve vermeye başladı domatesini. Çiçek açtı. Domatesini vermiş. Yani çiçek açmış bu da mesela. Arkada domatesini vermiş. Bu domates fidesi. Çeri domatesimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi oruçlu olduğumuz için yiyemiyoruz. Zaten de böyle yemek için değil. Sadece yaptığının karşılığını görebilmek için büyütüyorum ben bunları. Yani her şeyi seversen zaten meyve de olur. Meyve için bakmayacaksın. O zaman olmayabilir. Ama sevdi mi zaten düzgün bakıyorsundur. Düzgün baktığın için de meyvesini verir yani sana. Hangi Çeşit olursa olsun. Ben böyle düşünüyorum. Sonra şöyle göstereyim. Bunlar patlıcanlarımız. Alanımız yani şöyle diyeyim. Yeter yani. Çok sık geldi ama toprak taşıyamadım ben buraya. Ama yetiyor falan. Yeterli oluyor. Güzel verim alıyoruz. Toprağına humusla karıştırdım böyle çiçek toprağıyla normal toprağın. Daha nemli oluyor. Buradakiler de salatalıklarımız. Ben bu salatalıkları, bunlar bu boyda böyle bir sürü çiçek açmıştı. Bir sürü güneşten dolayısıyla. Ne yaptım? Ben bu şu açtığı şuralarda meyveleri falan vardı. Kopardım ki hayvanın yani daha büyümeden meyvelerini aldığımızda kısa kalıyor. Daha büyümüyor hayvan. İlk önce bir büyüsün, sonra meyve verir zaten bu. Ben böyle düşündüm. Hatta şurada da var. Bilmem görebiliyor musunuz mesela. Şurada da var. Bunu almak istiyorum çünkü bu canla başla şeye çalışıyor. Meyve vermeye çalışıyor bu boyunda. Daha kendisi büyümediği halde bu boyunda çalışıyor. Sonra kendi büyüyemiyor. Ben bunu istemiyorum. Kendi de büyüsün, meyvesini de versin. İkisi de olsun. Koltuk altı alma denen şeyler var burada. Baktığımızda yardımcı olabilirim soru sormak isteyen olursa. Bakın burada gördüğünüz gibi çeri domatesi. Mesela ben burada bir açık gözlük yaptım açıkçası. Gördüğünüz gibi şurada kökü var mesela. Bu çeri domatesleri küçük süs gibi satılıyor saksıların içinde. Yeşil oluyor. Bu şurada gördüğünüz V çatalı gibi bir şey var mesela. Bundan daha dipte kökte olanları var. Bunu ben ortadan ikiye böldüğümde böyle burada da kök oluyor, burada da kök oluyor. İki tarafta kök olduğunda ne oluyor? İki tarafta da yaşayabilecek bir tutunacak şey oluyor köklerin. Sonra ne oluyor? Bunu da bunu da ayrı diktiğim için daha iyi verim alıyor. Bunların hepsi bir köklü mesela. Burada 5 tane, yani 2 tane kökten ben 5 tane kök yaptım açıkçası. Deneyeyim bakayım ne oluyor dedim. Bitkinin daha öyle bir tutunma azmi var ki. Bunlar fideler daha küçük. Şöyle göstereyim. Burada 2 tane var. Burada bir tane var. 3. Bir tanesini arkadaşa verdim. Hediye oldu. 4. Bir de burada var 5. Yani bunlar ayrı ayrı dikildiği için daha iyi verim alınıyor. Ve daha sağlıklı oluyor bence. Burada gördüğünüz gibi kabak var.
Benim eşim bir abladan beğenmişti. O da hediye etti. İki tane kabağımız var. Bir tanesi buraya diktik. Bir tanesi de şurada gördüğünüz gibi. Şöyle bir çekelim. Bakın gördüğünüz gibi daha bu kızaracak, büyüyecek. Hemen bitki meyve vermeye çalışıyor. Çilek mesela. Yani bunlar bakarsanız olur. Manzaramız da güzel. Yani burada açıkçası bu emeği yapıyoruz ama benim en çok hoşlandığım şurada oturup şöyle kendinizi yerine koyun. Şöyle oturup şöyle bakıp bir bardak çay içmek yetiyor bana açıkçası. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine görüşmek üzere. Sayfamdaki videoyu beğeni tuşlarsanız çok sevinirim. Abone olursanız da iyi olur. Çünkü ben böyle videolar paylaşmayı düşünüyorum artık. Kendinize iyi bakın.